Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet, şöyle harika güzel zambaklar ve gülleri görmeye gidiyoruz arkadaşlar. Şöyle köy evimde, avluda bir bakalım artık hangi çiçekler var. Beraber şöyle portakal bahçesinden geçeceğiz. Evet, portakal bahçesi demişken şöyle üzerinde bile portakalı var arkadaşlar. Hemen şöyle incir. Bu arada şurada hemen şeyi göstereyim size. Mavi hindiba arkadaşlar. Çok güzel olmuş. Mavi hindiba biraz acı olsa da çok lezzetli. Şeker hastalığına, kolesterole çok iyi geliyor arkadaşlar. Mavi hindibanın çiçeği de ayrıca başlı başına faydalı. Çiçeğini bile ihmal etmeyin bence, çayını yapın için. Ben şöyle göstereyim. Evet, çok güzel açmışlar güller. Burada üzüm aşılanmış. Evet, sardunya doğal olunca böyle de güzel açmış. Daha da güzel büyümüş. Şöyle göstereyim. Her iki tarafta büyüyor ama şu güllere bayıldım. Çok güzel açmışlar. Evet, bu güller pembe ama kırmızı kokulu güllerden, hele de Isparta gülü de karıştırabilirsiniz biraz içerisine. Beyaz güller de çok kokulu oluyor. Kırmızı güllerden gül şerbeti, gül reçeli yapabilirsiniz arkadaşlar ve gül sirkesi yapabilirsiniz.
Evet, hemen gelelim diğer tarafa. Itır çiçekleri çok güzel açmış. Galalar, güller ve aynı sefa. Aynı sefa mantari hastalıklara çok şifa arkadaşlar. Mide rahatsızlığına da çayını yapıp üç öğün mesela sabah, öğlen, akşam yemeklerden yarım saat önce çayını yapıp içebilirsiniz. Hatta gölge yerde kurutup kış boyu da çay olaraktan kullanabilirsiniz. Evet, kırmızı zambak yeni açıyor. Zambaklar biraz geç kalmış bu sene. Evet, gala da burada çiçeğini açmış. Şöyle kırmızı gülleri de gösterelim. Evet, fil bahri çiçeği burada açmışlar ama küçük. Küçük fide. Burada gala. Evet arkadaşlar, yaprak biti olmuş. Şöyle göstereyim. Yaprak biti olmuş. Bu yaprak bitine Arap sabunuyla doğal şey kür yapabilirsiniz arkadaşlar. Arap sabununu bir yemek kaşığı Arap sabununu ve bir yemek kaşığı elma sirkesi bir buçuk iki litre suya karıştırıp ya da bir litre suya karıştırıp böyle ıslatabilirsiniz. Evet, burada harika güzel böyle süs yoncası, mor yonca. Mor yonca çok şifalı arkadaşlar. Salatalarınızda kullanabilirsiniz. Ekşi ekşi mayoş. Yenilebilen çiçeklerden bir tanesi. Hem yapraklarını hem de çiçeklerini, çiçek saplarını, yaprak, yaprak saplarını yiyebilirsiniz, tüketebilirsiniz.
Ben mesela bunları e, salatalarımda kullanıyorum. Hem renk veriyor. Adı üstünde süs yoncası, süs yapıyor salatalarımıza. Hem şifa bakımından hem de görsel açısından güzel oluyor. Evet. Pervane çiçeği, rozet çiçeği. Bu kereviz. Hemen burada haseki küpelisi. Evet. Geç açmış bir frezya. Bu da nergis tohumu. Evet, biberiye arkadaşlar. Biberiye yağı yapabilirsiniz. Zeytinyağında ve ebe gümeci. Tohumu, yaprağı, çiçeği, her tarafı şifa deposu bir bitki. Evet. Çok güzel açmış. Hemen şurada kan kırmızı sardunya. Ne kadar güzelmiş maşallah. Çok güzel açmış sardunya. Yerini de sevmiş arkadaşlar. Hemen şurada paşa çadırı diyor biz ama gece sefası arkadaşlar. Gece sefası tohumları, fideleri çıkmış. Burada da hatmi çiçekleri çıkmış.
Evet arkadaşlar, kanalımıza ücretsiz olarak abone olup zil butonunu da açarsanız bütün yeni yayınlayacağımız videolardan haberdar olursunuz. Like'larımızı unutmuyoruz. Desteklerinizi ve yorumlarınızı bekliyoruz. Evet, yorumlar kısmına bir çiçek, böcek, emoji de eklerseniz çok sevinirim. Şimdilik bu kadar. Hoşça kalın. En güzel terapi çiçek terapisi ve en güzel terapi sizinle beraber olmaktı. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın.